Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte şöyle çok güzel bir salata yapacağız. Genellikle bu salatayı lokantalarda çok görüyoruz. O yüzden ben de çekip size göstermek istedim. Kullanacağımız malzemeler bir adet şöyle soğan. İsterseniz de mor soğan da kullanabilirsiniz ama ben herkesin evinde rahat olsun diye ve güzel de tadı olduğu için her soğanı beyaz soğanı kullanacağım. Ama mor soğanı yaparsanız da daha bir güzel görünüşü oluyor. 2 adet domates, şöyle sumak kullanacağız. Biraz tuz, biraz yağ ve şöyle arkadaşlar bir çay kaşığı kadar da nar ekşisi. Nar ekşisi biraz çok sulandırdığı için bu salatamızda çok fazla nar ekşisi eklemiyoruz. Hemen yapımına geçelim. Sonradan da nasıl olduğunu devam edelim. İlk olarak soğandan başlayacağım. Ben soğanın şu dış kabuğunu temizleyeyim. Hemen geleyim kenarda. Soğanları genellikle temizledikten sonra bir de biz dış kenarını yıkıyoruz. Benden size tavsiye arkadaşlar. Ne kadar kabuğunu temizleseniz de mutlaka bir sudan geçirin. Şöyle. Hemen geliyoruz. Ortadan ikiye ayırıyoruz. Çok kalın da değil, çok ince olmayacak şekilde, biraz da dişe gelecek şekilde kesiyoruz. Şimdi kalınlığını daha da yakından size göstereceğim. Budur kalınlığımız. Şöyle. Şöyle bir kalınlıkta kesiyoruz. İsterseniz de daha ince veya daha küçük yapabilirsiniz ama biraz iri olması bu salatayı daha da güzelleştiriyor. Şurada bir tane iri var. Onu biraz incelteceğim soğan kenarımızı. Diğerini de aynı şekilde. Dilimli kesecekleriniz varsa onlardan daha güzel de yapabilirsiniz. Böyle şekilli bir şekilde soğanlarınızı. Şu kalan son kısmı ise biraz enli olduğu için arkadaşlar burayı aşağı indirip böyle ince ince kesiyorum. Şu son kısmı kestiğimi tamamlanmış oluyor. Sunum yapacağım tabağımı alıyorum. İçerisine bırakıyorum. Hemen bir şuradan soğanımı alıyorum. Yarım tatlı kaşığı olacak şekilde tuzumu ekliyorum. Üzerine sumak ekliyoruz. Sumak göz kararı arkadaşlar ama ölçülü ne kadar derseniz ise bir tatlı kaşığı kadar da sumak.
Bunu önce yağımızı, domatesimizi eklemeden önce güzel bir şekilde elimizle yoğuracağız. Soğanların da yapraklarını tane tane açılmasın diye güzel bir şekilde. Tuzla beraber oldunuz mu zaten hemen soğan kendini bırakıyor arkadaşlar. Bütün soğanın etrafına sumak ve tuzun geçtiğine emin olana kadar veya soğanlar tane tane şöyle olana kadar yoğurmaya devam edin. Şu ellerimi yıkayayım, devam edelim. Şöyle tekrar kesim tahtamı alayım. Kenara bırakayım. Bu sefer de domateslerimizi. Domateslerin kabuğunu da soyabilirsiniz. Size kalmış bir şey arkadaşlar. Genellikle biz kabuklu yapıyoruz. Domateslerimizi de küp küp doğramaya çalışacağız. Şöyle önce dilimliyorum. Daha sonradan da böyle uzunluğuna kesiyoruz. Çok pratik, rahat. Evde herkesin yapabileceği bir salata ve çok da böyle değişik salatalar seviyorsanız da sunum açısından soğan ve domates çok güzel, ikisi bir anda oluyor. Tadı da yani güzel. İki malzemeli ama farklı bir tadı, aroması var. İkisi birlikte olunca. Bu salata genellikle arkadaşlar bol domatesli oluyor. O yüzden bir soğana iki domates kullanıyoruz. Son olanı da hemen yaptıktan sonra devam edeceğim. Bunu da doğradıktan sonra hemen alacağım tabağımın içerisine. Şöyle. Şuradan bir tane peçete alayım. Alt tabağımı da temizleyelim. Önce bir karıştıracağım. Kaşıkla, sonra nar ekşimi ve yağımı ekleyeceğim. Önce domateslerimizi şöyle güzel bir şekilde soğanla karıştıralım.
Ve bütün etrafını soğan olacak şekilde nar ekşimi ekliyorum. Sıvı yağımı da ekleyelim ve hazırlanmış oluyor. Sıvı yağ bütün salatanın etrafına gelecek şekilde arkadaşlar yeterli oluyor. Belli bir ölçüsü yok. Normal salataya ne kadar sıvı yağ ekliyorsanız. Daha sonra tekrar nar ekşisiyle karıştırdığımız için bütün salatamıza geçsin diye güzel bir şekilde iyice karıştırıyoruz. Yani ben karıştırırken tabağı da birlikte <laughs> çeviriyorum çünkü daha bana kolay geliyor içindeki malzemeyi karıştırmak. Şöyle yakından da göstereyim ve böylece hazırlanmış oldu. Pratik, rahat bir şekilde yapabileceğiniz bir soğan. Bu salatada ben zeytinyağı önermiyorum çünkü onun bir kokusu var. Ben ona bir türlü alışamadım. O yüzden çiçek sıvı yağları kullanmanızı tavsiye ederim. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayınız.